Merhabalar arkadaşlar, bayanlar ve baylar, ben Ozan Kurtbay, Astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, haftalık elbette haftalık e, tarot yorumlarına. Çünkü dün ve evveli gün önümüzdeki hafta gökyüzünde burçlarla ilgili nelerin olabileceğini, olasılıkları ve hangi olasılıkların daha e, mutlak olduğu üstüne basa basa vurguladık. Hatta önümüzdeki hafta parayı, konfor alanımızı ve flörtleri, aynı zamanda genç hanımları temsil eden Venüs gezegeni, çünkü Venüs hanım, genç hanımları temsil eder, Ay kadınları temsil eder. Anne olmuş kadını temsil eder. Olgun, anne olmuş demeyelim, olgunlaşmış kadını temsil eder. Çünkü e, şey e, şöyle bir e, kafa yapısı var e, toplumlarda. Kadın anne olduktan sonra, pardon, şey, kadın e, anne oldukta şey, bayan anne olduktan sonra kadın oluyor. Hayır. Olgunlaştıktan sonra ay oluyor, kadın oluyor. Olgunlaşmadan önce e, flörtöz bir şekilde Venüs şeklinde dolaşıyor. Onunla flört, onunla flört, onunla flört, onunla flört. Bu benim için doğru kişi. E, bunun üstüne yoğunlaşayım. Tık, otomatik olarak aya dönüşüyor. Kişinin bilinçaltına giriyor. Bilinçaltına girdiği için, bilinçaltını yapılandırdığı için kadın erkeğin bilinçaltını yapılandırır, gelişmesini sağlar. Artık gelişmesini sağlar. Ee, erkek de erkek de e, bu gelişen bilinçaltıyla kadını geliştirir. Kadını geliştirir. Yani her ikisinin de gelişim tarzı farklıdır. Ne Mars Venüs'ten üstün, ne Venüs Mars'tan üstündür. Mars yöneticidir. Yöneticidir. Bu da Venüs'te ve Ay'da yaratıcıdır. O yaratıcılığıyla onun yöneticiliğini besler. Bu da çıkar dış dünyada, yani onu da alır gerekirse yanına, dış dünyada yönetir, yaratır. Yönetir, yaratır. Yönetir, yaratır. Toplumlarda şöyle bir şey var. Yani kadın erkeği yönetir. Kadın Mars değil ki erkeği yönetsin. Yöneticilik Mars'ta var olan bir şey. Yaratıcılık da Venüs'te olan bir şey. Mars'ta olmayan bir şey. Önümüzdeki hafta Venüs, kadını temsil eden gezegen, bayanı temsil eden gezegen, Boğa burcuna giriş yapıyor. Ve Boğa burcu Venüs'ün kendi yönettiği bir burç.
Toprak yönü, çünkü Venüs iki burcu yönetir. Bir terazi, havanın kardinal burcu, bir boğa, toprağın sabit burcu. Önümüzdeki hafta Venüs toprağın sabit burcuna giriş yapıp somut her şeyle ilgilenecek. Güzelliğim, estetiğim, konfor alanım, ondan sonra tenselliğim, çünkü beden de somut bir şeydir. Tenselliğim, bunlar, tensellikten aldığım keyif, güzelliğimden aldığım keyif, konfor alanımdan aldığım keyif, estetiğimden aldığım keyif. Ve aynı zamanda Venüs paraya, şeye, boğaya girince parayı da temsil eder. Değerlerim, aynen. Oraya yönelmeye başlayacak herkes. Bütün şey, galaksi bu akış içerisinde geçiş yapmaya başlayacak. Şimdi bakalım önümüzdeki hafta, bakalım önümüzdeki hafta burçları neler bekliyor, bunu e, beraber gözden geçireceğiz şimdi. Her zamanki gibi astrolojinin başlangıç burcu Koç burcu, Koç burcundan başlayacağız. Başak'a, sonunda teraziden balığa. Güneş burcu ve yükselen burcu koçlar. Sizin güneş burcunuz önümüzdeki hafta güneş burcu koç olanlar size hangi enerji kaynaklarını getiriyor bu? Bu enerji kaynaklarına siz ne yapabilirsiniz? Yani bir nevi kariyer hayatınız, okul hayatınız, iş hayat, iş hayatınız, ee, kari-, şey, o kısım, ona kariyer deniyor zaten. Koç burcu kariyer hayatı bir, kariyer hayatı iki ve kariyer hayatı üç. Ay burcu koç olanlar, duygusal hayatınız bir, duygusal hayatınız iki ve duygusal hayatınız üç. Bakalım neymiş önümüzdeki hafta. Bir numaralı kart diyor ki, sayın yükselen koçlar, önümüzdeki hafta haftanın başında olan akış size kupaların yedilisini getiriyor. Ticari hayatınızda özellikle bir takım e, hamle değişikliği alacağınız haberlerle, öğreneceğiniz bilgilerle bir takım yön değişikliği veya ha, hamle değişikliğine git, ta, hayatınızın kariyer bölümünde bir takım taşların yerlerini değiştirmeniz gerekebilir. Alacağınız haberler, e, duyacağınız rakiplerinize istinaden. Onların bir hamleleri olur, siz de yön değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Ham, hamle derken, yani yön derken hamle değişikliği. Hayatındaki, kariyerinizdeki taşların yerlerinizi değiştirmeniz gerekebilir. Önümüzdeki haftanın hemen başında Ay Başak Burcu'ndayken. Başak zaten değişken bir burçtur. Bu yüzden orada değişime gitmek durumunda kalabilirsiniz. Haftanın ortasına geldiğimizde, haftanın Ay teraziye geçtiğinde Terazi Venüs tarafından yönetilir ve der ki bütün yaratıcılığınla hamleleri değiştir ve ticari hayatında daha fazla verim alabileceğin bir dönemdesin. Güneş de ikizlerde hazır. Gelişim gezegeninde. Venüs de yavaş yavaş Boğa burcuna geçiyor. O da orada çok güzel bir yaratıcılığı destekler. Önümüzdeki hafta bir takım değişikliklere gidip, hamle değişikliklere gidip daha fazla verim alma şansını kullanabilirsin Sayın Yükselen Koç. Bunu kullanırsan sana çok güzel e, bir e, maddesel dönüş gelir. İmparatoriçe kartı der ki ben zihni yönetiyorum. Zihin kısmındayım ve bu kişinin ben çıktıysam e, o noktasında orada bütün yaratıcılığını kullanıp onu maddeye dönüştürmesi gerekmektedir. Zaten Venüs Boğa'da bunu e, göstermekte. Haftanın sonuna geldiğimizde Ay Akrep Burcu'na geçtiğinde der ki bunun için aynı zamanda sırf taşların yerlerini değiştirmen yeterli olmayabilir. Üstüne bir de tecrübelerini katabilirsin. Geçmişe dair olan tecrübelerini. Daha önce bir takım tecrübeler etmişsindir. Ee, şimdi o taşlar yer değiştiriyordur. Hem taşları yer değiştiriyorsun. Ulan ben e, geçen sefer bunu yapmıştım ve bundan olumlu verim, e, verim almıştım. Yine aynısını yapayım. Aynen. Fazla duygusala bağlamak e, sakıncalı olabilir. Siz en iyisi tecrübelerinizi taşlarla beraber birleştirin ve bütün yaratıcılığınızla beraber önümüzdeki haftadan verim almaya bakın. Çünkü önümüzdeki hafta Venüs'ün Boğa burcundaki ilk haftası. Hazır Satürn de Koç burcuna benlik alanına geçti. Merkür de ikizlerde kendi evinde. Bakın şimdi Merkür ikizlerde kendi yönettiği burçta. Venüs kendi yönettiği burca gidiyor. Bu iki gezegen size oldukça verim verebilir. İyi kullanırsanız eğer. Duygusal hayatınıza bakalım. Duygusal hayatınızda bir takım belirsizlikler söz konusu olabilir. Bir takım belirsizlikler söz konusu olabilir. Bu belirsizlikler alacağınız haberlerle beraber, "Aa, ben bunu bilmiyordum, bana bu söylenmemişti." E, bu durumda susacağınıza ve yükselen koç olarak ani tepki vereceğinize üslubunuza dikkat edip ifade edin etmek istediğiniz şeyi. Susup, korkudan susup, aman ilişkimi kaybetmeyeyim korkusundan susup daha sonra kupaların beşlisini yaşamayın. Keşke söyleseydim. Kaybetmemek için söylemedim. Otomatik olarak söylemediğim için kaybettim. Haftanın ortasına geliyor bak. Bu bilinçaltı korkusudur. Söylemediğin her şey senin bilincinin altında birikir, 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 birikir. Baskı yapar.
Sen onu biçimlendirip yönlendirmek durumundasındır. İlişkinin kendisini, kişiyi değil, ilişkinin kendisini ifade etmek durumundasındır. Ama bilinçaltın o, o kadar büyük baskı var yapar ki çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Yemezler. Olmaz. Bunu ifade etmen gerekir. Aksi takdirde, aksi takdirde pişman olursun. Yine mi aynı? Sıkıldım artık. Yine mi aynı? Sıkıldım. Ben niye hep aynı tarz kişilere denk geliyorum? Tribine girmeye başlarsın. Abi korkan sensin. Kusura bakma. Korkan sensin. İfade de etmiyorsun. Ee, böyle sadece e, izliyorsun. Benim bir ilişkim nereye gidecek? O ilişki hiçbir yere gitmeyecek. Hiçbir yere gitmeyecek. Gideceği tek şey yer kaybetmen olacak. Haftanın ortasında orada çok güzel fıstık gibi bir imparatoriçe kartı var. Süreceğini söyleyip bunu yaşamaktansa korkup geri çekilirsen ön yargılarınla, ön yargılarınla geçmişi yaşarsın tekrardan. Sayın Koç. Söylemedi deme. Söylemedi deme. Ama yükselen koçu da işte e, dinginlemen lazım. Bam diye patlamayacaksın. Gelelim şimdi Güneş burcu ve yükselen burcu boğalar. Sizi önümüzdeki hafta neler bekliyor? Venüs bir numaralı eve geçiyor. Venüs bir numaralı eve geçiyorsa haftaya oldukça e, flörtel bir hafta olabilir. Bu, bu, e, bu, e, gerek flörtel gerekse ticari açıdan avantajlı. Çünkü bir numaralı evine Venüs giriş yapıyor. Hem ticari manada avantajlı, ayağına kadar gelecek olan ticari fırsatlar ve ayağına kadar gelecek olan, yani ayağına kadar dediğim yaşam alanına gelecek e, olan flörtler. Şimdi boğa burçları. Boğa burcu kariyer hayatı bir. Güneş burcu yani. Boğa burcu kariyer hayatı iki ve Boğa burcu kariyer hayatı üç. Boğa burcu duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Bak şimdi. Güneşin olduğu yerde güneş akışı sana nasıl canlandıracak? Bakalım. Tılsımların kraliçesi der ki ticari açıdan verimli bir haftaya giriş yapıyorsun. Boğazın ay Başak'ta. İkisi de toprak. Sen boğa olarak toprağı çok güzel biçimlendirirsin. Çünkü zaten elementin toprak. Ay Başak'tayken çok güzel işlemlerin altına imza atabilirsin. Haftanın ortasına geldiğinde, haftanın ortasına geldiğinde bulunduğun noktadan verim alamazsan eğer, şimdi yaptın, evet bunun bir sonucunun olması lazım. O sonuç orada olmazsa sinirlerin bozulabilir. Sinirlerin bozulabilir. Ay terazideyken. Neden? Çünkü dengeler dönüşüyor. O dengelerin dönüştüğü yerde belki senin dengelerin başka yerde, Belki senin dengelerin başka yerde. Onu bize son kart gösterecek. Hemen ay terazideyken sinirlenip gidersen olmaz. Yaptığın da boşa gider. Son kartta der ki doyum noktasına geliyorsun orada. Doyum noktasına geliyorsun. Dikkat et. Buradan gidişin yakın olabilir. Sayın Boğa. Buradan gidişin yakın olabilir. Yaptıklarının karşılığını burada alamıyorsan burada alabileceğin son level'a kadar beklersin. Ondan sonra zıbavın etkisiyle akış değişir. Çünkü dengeler değişiyor. O dengelerin değiştiği zamanı izle. Bak burada Ay Akrep'te, Venüs de Boğa burcuna geçiyor. Çat diye daha iyi olanaklara gidebilirsin. O sana o kapıyı açar zaten. Çat diye oradan oraya geçiş yaparsın. Ama o yıldız kartını yaşamalısın. O yıldız kartı bir de dışarıdan alacağın destekle beraber, ya senin doyumun, ben sana destek vereyim, o destekle beraber sen tık burada aynı verimi daha fazla yaşa. Onu beklemen icap eder. Hemen sıyırıp, aynen ay terazide çünkü. Orada bir şey yaparsan denge kaçar. Duygusal hayatında ise etrafında çok otorite insanlar olabilir. O otorite insanlara dikkat etmen gerekiyor. Fazla dişli. Orada yavaş yavaş hareket edeceksin. Haftanın ortasında bakalım ne olacak? Bir takım yenilenmeler olacak. Yani taşlar yerinden oynamaya başlayacak duygusal hayatında. Karşındaki insan çok otoritedir. Nuh diyordur, peygamber demiyordur. Yani taş atsam çatlamıştı. O derece yani. Ama sen e, bana mısın demiyorsun. Ee, orada bir takım yenilenmeler olacak haftanın ortasında. Bu yenilenmeler olayı nereye götürecek? There is the question. There is the question. Bu yenilenmelerle hırs yapıp, artık hırs yapıp alacağın destekle beraber, bak şimdi tılsımların e, şövalyesi değil mi? Bir yenilenme geliyor oraya. Sen hemen yaka paça çekip git, e, gitmek isteyebilirsin. Ya da karşındaki seni sinir harbine sokabilir. Bu durumda hırs yaparsın ve alacağın destekle duygusal doyum noktasını başkasında arayabilirsin. Çünkü bu Nuh diyordur, peygamber demiyordur. Sayın boğalar. O yüzden önümüzdeki haftaya o yönde dikkat etmekte fayda var abi. Mayday, mayday. Gelelim şimdi İkizler Burcu'na. Estetiğin vücut bulmuş halleri. Nedir durumlara bakacağız şimdi. Sayın İkizler Burcu.
İkizler Burcu kariyer hayatı bir, Güneş Burcu. İkizler Burcu kariyer hayatı iki, İkizler Burcu kariyer hayatı üç. İkizler Burcu duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Bakalım nedir, ne değildir bayanlar ve baylar. Bir numaralı kart der ki haftaya kendinizi ispatlayacağınız, ispatlamanız gereken bir takım olaylar söz konusu olabilir. Çünkü ay sizin zıt burcunuz, karşıt burcunuz değil. Sizin karşıt burcunuz yay. Zıt burcunuz Başak. Neden? Merkür hem ikizleri yönetir hem Başak'ı yönetir. Başak, Başak ikizlerin karanlık yönünde bulunur. Ayın, gezegenin öbür tarafında. Onun için kendinizi kanıtlamanız gereken olaylar söz konusu olabilir. Ay Başak Burcu'ndayken. Ay teraziye geçtiği vakit bu kanıtlamalarla beraber muazzam bir maceraya başlamanız söz konusu olabilir. Yüksek bir olasılıkta. Hazır Venüs de Boğa burcuna geçiyor. E Güneş zaten bir numaralı evinizde. Keşif evinizde. Bu durumda size düşen kollarınızı sıvayıp o yeni maceraya atılmak. Madem ben bunu hak ettim, e, o zaman ben buna yardırayım. Lakin şimdi on iki numaralı evden yeni çıktın ama. on iki numaralı yeni evden yeni çıktın. bir numaralı evdeyken kendini kanıtlayıp yeni maceraya atıldın. Çünkü bir numaralı ev yeni macera evidir. Ama şimdi on ikiyi daha arkada yeni bıraktın. Heyecana kapıldın, kaptırdın gidiyorsun. Vay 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 diye. Aynen. on iki arkandan çelme takmasın. Ona dikkat etmen gerekiyor. Rahatladın, gardı indirdin, kendini kanıtladın, rahatladın. Gardı indireceksin, arkadan tık çelme. O çelmelere dikkat etmen gerekiyor. O yüzden komple rahatlama. Komple rahatlamak için haftanın tamamen bitmesini bekle. Bitti mi? Bitti. Yardır. Kaptır yürü. Ondan sonra. Duygusal hayatında ise aha, duygusal hayatta dikkat et önümüzdeki hafta. Kılıçların sekizlisi der ki seni mantıksal olarak, yani sen bir yer, bir yerden çözmeye çalışırsın olayı, orayı kapatırlar. Öbür taraftan çözmeye çalışırsın, öbür taraftan kapatırlar. Onun için oradan dönersin, orayı kapatırlar. Ya dersin ki sonunda siz bu olayı çözmek istiyor musunuz? Ya da aşkım ben bu olayı, bu olayı çözmek istiyor muyuz? Evet. O zaman bütün kapıları kapatmayacaksın. Senin amacın bu olayı çözmek mi? Yoksa bana pro- problem yaratıp köşeye sıkıştırmak mı?
That is the question. E, e, acaba ne yapacak diye e, bak e, şey, beni mi test ediyorsun? Beni mi test ediyorsun? Eğer mutlak zafere imza atmak istiyorsan önümüzdeki hafta e, duygusal hayatında gözden çıkarma noktasına kadar, burada Joker kartı var, alo. Gözden çıkarma noktasına kadar götür ki sen köşeye sıkışma. Bırak. Herkes kendi ipini kendi çeksin. Herkes kendi ipini kendi çeksin. Son kart. Yere düştü. Sen çizgini çektin mi? Karşındaki insanın arkandan vurup vurmayacağı o zaman ortaya çıkar. Vurmazsa sen atışını yaparsın. Değnekler nasıl? Vurmazsa sen atışını yaparsın. Vurursa zaten kendine çelme takacak demektir. Done. Ondan sonra sen yeni maceraya gideceksin. Önümüzdeki hafta bu oldukça mühim e, İkizler Burcu için. Gelelim şimdi Yengeç burçlarına. Yengeç Burcu kariyer hayatı bir, Yengeç Burcu kariyer hayatı iki ve Yengeç Burcu kariyer hayatı üç. Yengeç Burcu duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Namı diğer Ay Burcu. Kariyer hayatınızda önümüzdeki hafta sayın yengeçler, Ay Başak'ta organizasyonu temsil eden bir burçtur Başak. O iyi organize olan bir burçtur. Sen de organizasyonu çok seven bir burçsun. Çünkü suyun kardinal burcusun. Orada dikkat etmen gereken bir şey var. Gaza gelip çökmemek. Önümü öngöremiyorum. Görev dağılımı yapmakta ne sakınca görüyorsun? Ama onlar benim gibi yapamaz. Ama sen de bunu yapmazsan sonuçta hiçbir şey kalmaz elinde. Gitgide kasarsın, gitgide sinirlenirsin. Ay Başak'ta çünkü. Aa bu da oluyor. Aa bu da oluyor. Aa bu da oluyor. Adam gibi çalışın. Bu. Buna bir dönersin. Ne oldu? Ben konfor alanımı yükseltmek istiyorum. Alacağım haberlerle beraber. Çok olumlu haberler geldi. Ee, ben konfor alanımı yükseltmek istiyorum. Taşıyamazsan neyi yükselteceksin? Dengeler değişiyor çünkü. Taşıyamazsan neyi yükselteceksin? Ay terazide. Şu kartta. Final Destination'a giriyor. Sen Önünü açmak istiyor musun? Evet. Önce bir görebilmen lazım. Göremediğin hangi önü açacaksın? Ne tarafa doğru döneceksin? Ne tarafa doğru gideceksin? Konfor alanını hangi tarafa doğru yükselteceksin? Belli değil. Niye? Göremiyorum çünkü. O yüzden nereden net sonuç geliyor? O haberleri bekleyeceksin. Net sonuç gelmeyen diğer şeyleri bırakıp yardıracaksın. Aksi takdirde bam! Bunu sen yap. Ne oldu? Bunun olma olasılığı var daha. Bunu da sen yap. Bunun daha olma olasılığı var. Kesin değil. Bu ne? Bu kesin net. <laughs> Kesin net. Duygusal hayatında ise manipülasyona uğrayabilirsin. Çünkü bununla meşgul olacaksın. Ticari hayatında meşgul olacaksın. Manipülasyon olabilir. Ha, bu olmadı. Niye? Çünkü sen nasılsa ben yapıyorum diye bıraktın. E, kafan rahattı. Başkalarıyla ilgilendin. Oh be! Haberlerini aldım ben seni, merak etme. O haberler geliyor. O haberler geliyor. Senin ben var ya. <laughs> Kılıçların kraliçesi. Senin ben var ya. Ha, bu şekilde gidersen. Şimdi kabahat sende mi? Kabahat sende mi? Yoksa senin sende kendinden fazla verende mi? Ha, kabahat karşındaki mi? Yoksa sen e, e, senin gönüllü vermende mi? Bu tribe girmene gerek, bu tribe girmeye hakkın var mı? O zaman benden fazla vermeyeceksin. Sen fazla veriyorsun. Ama duygularım da var. Tamam da, tamam da. Ayıp denen bir şey var. Elini e, e, vicdanına koy. Kendi hakkına giriyorsun. Hem duygularını yaşamayarak, tamamen somuta yönelerek, hem bunu yaptıktan sonra bir de sen duyguları yaşamak istiyorsun. Karşındaki istemiyor mu? Evet. E sen yoksun. E gitti bu herhalde. Done. Sonra bir de e, faturayı kime kesiyorsun? Artık ayıp denen bir şey var. Gelelim şimdi aslan burçlarına. Nedir ne değildir sayın aslan? Dırın dırın dırın. Zaten Venüs de boğa burcu geçiyor ve yengeç önümüzdeki hafta full hormon. Bildiğin gibi değil. <laughs> Hem full hormon hem full konfor alanı. Aslan burcu kariyer hayatı bir, kariyer hayatı iki ve kariyer hayatı üç. Duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Nedir ne değildir sayın aslanlar? Önümüzdeki hafta aksiyon ve risklerle başlayacağım bir hafta. Değneklerin kralı öyle diyor, sen bunu çok seversin. Aksiyonu da riski de kastedilir, riski de. Haftanın başında aksiyonu da riski de çok seversin. Mayday mayday. Ama Haftanın ortasında ay terazideyken bir yön tayini kararı çıkması lazım. Nereden gideceksin Sayın Aslan haftaya? Ay terazide dengeler değişiyorken. Nereden? That is the question. Sonra ay akrep burcuna geçip oradan mı gideceksin, o zaman oraya doğru dönüşelim. Akışı gelecek çünkü. Aha da burada. Ha. Yer mi ondan sonra? Dönerken bir takım şeyleri bırakacaksın. Mecbursun bırakmaya, yoksa dönemezsin. Yeni düzene gidemezsin. Bu durumda çatır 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 kırılmalar söz konusu olacak. Ama sen de aslansın. Düzenin devam etmesini isteyeceksin. Abi o zaman niye başladın demeyecekler mi sana? Niye başladın? Bunun olacağı belliydi başladığın zaman. Sen yenilik ve aksiyon istiyordun, risk istiyordun, daha fazlasını istiyordun. E daha fazlasını istiyorsan bu düzeni bırakman lazım. Hem bu hem o olmaz. Mümkün değil. O zaman çok daha fazlasını kaybedersin. Ya buradakini bırakıp buradan alacağını alıp gideceksin ya da gitmeyeceksin. Hem gidiyormuş gibi yapıp hem oradan da alayım, tamamen paramparça olur her şey. Çünkü ermiş kartı var somut manada. Boru değil. Ee, haftaya kılıçların üçlüsü de var. Orası çatır çatır gidecek. Fikir çatışmaları, kalp kırıklıkları, geçmişe dair kişiler, eksler, nextler, şunlar, onda bunda şundadır. Hepsi haftaya yardırıyor. Onda bunda şundadır diye. Haftanın sonunda elinde hiçbir şeyin kalmasını, değersel olarak kalmamasını istiyorsan öncelikle geçmişinle yüzleşeceksin. O geçmişinle yüzleşip ona göre hareket edeceksin. Aksi takdirde her şey yıkılır. Çünkü e, aslanın bir gölge yanı var. Ben özür dileyecek bir şey yapmadım. Yaptın. Yaptın ama arkanda güneş yıldızı var ya, onun bir gururu, bir kibiri var. Onu törpülemediğin sürece yıkılan kuleyi yaşayacaksın. Farzdır, hatta sünnettir. Aynen. Gelelim şimdi Başak Burçlarına. Başak Burcu kariyer hayatı bir, kariyer hayatı iki ve kariyer hayatı üç. Başak Burcu duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Ne diyormuş haftaya Başaklara? Diyor ki önümüzdeki hafta, şimdiye kadarki yaptıklarının ve yakın çevrenin sana vereceği destekle önümüzdeki haftanın başında organizasyonları çok güzel bir şekilde yürütebilirsin. Lakin dikkat et, taş uzaktan gelmez. Taş geliyorsa uzağa bakmayacaksın. Seni kandırmaya çalışırlar. Aa, o attı, o attı. Taş yetiştiremez ki. Sen attın.
İşte o taşa dikkat edeceksin önümüzdeki hafta. Gaza geldin, rahatladın. E, haftanın sonunda sıyırdın. Kayış koptu. E, bu da bu demek oluyor ki yakın çevrende bir takım değişikliklere gitmen gerekebilir. Ya da senin yakın çevreni değiştirmen gerekebilir önümüzdeki hafta. Ama o haftaya pazardan sonra ortaya çıkacak olan bir şeydir. Onu önümüzdeki haftanın sonunda göreceksin. Çünkü haftanın hemen başında zaten bir takım kararlar alman söz konusu olabilir sezgilerinle beraber. Aha, burada bu fazla yürümeyecek. Sezgi içindeki ses öyle diyor. Burada doyuma geleceğiz haftanın ortasında yıldız kartıyla. Bak bir büyük arkana. Burada doyuma geleceğiz ve haftanın sonunda çok fazla otoriter insanlar karşımıza çıkarsa, yeniliklere gelmeyen insanlar çıkarsa, Plüton kovaya geçiş yaptı. O yeni, ben onların lafını dinleyip yeniliğe gitmezsem olan bana olur diyeceksin. Dan. Zaten ar- arkamı kazıyorlar. Ben bu, en iyisi bu doyum noktasına geleyim. En son konuşmamı da yapayım. Ee, ondan sonra olay nereye gidecekse sayın Başaklar. Aksi takdirde bu hayallerin tamamen suya düşer. Mayday, mayday. Ya sen gidip yeni bir düzen, ya bu, bu düzeni alıp başka yerde geliştirirsin. Yani bu düzeni alır geliştirirsin ya da başka bir yere gidersin, orada düzen kurarsın. Ah dur. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Ben Ozan Kurtbay. Bayanlar ve baylar. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik arrivederci. Eyvallah.